Merhaba değerli halkımız. Fahri Kasırga, Erdoğan'ın bütün gizli işlerini yapan savcı hakim. Yeşil Dağları. Bu adamı mutlaka araştırın. Bu adam ölmeden ifadesini alın. Bütün cinayetlerden haberi var. Sadat terör örgütünü örgütlüyor. Her şeyde eli var bu adamın. Fahri Kasırga'yı nokta diyorum. Bakın bu adamın üzerine gidin. Bu adam ölmeden ülkede dönen bütün oyunlar gizli kalmasın. Bu adamın üzerine gidin ve bunun ifadesini alın. Bunu sorguya çekin. Bakın ne bombalamalar, ne katliamların içinde bunun eli var. Hepsi bu Fahri Kasırga'nın bilgisi dahilinde oldu. Yeşil Dağlar'ın 19 tane genci bombalaması, faili meçhul, betonlarla insanların üzerine beton döküp bidonlarla denizlere atılmasına, insanları kıyma makinelerden çekip karayollarına beton yapmaları, her pisliğin altında var bu Fahri Kasırga'nın. Erdoğan'ın bütün işlerini organize eder, gizli planlar, hepsinin içinde bunun parmağı var. Bu Fahri Kasırga konuşturulmalı ve bu adamın üzerine mutlaka gidilmelidir. Aydınlatıyorum halkı. Selamlar.